Merhaba. Bugün sizlere Tac Mahal'i anlatacağım. Bu kanalın bir özelliği var. Her şeyi yüz yirmi saniyede anlatacağım. Hindistan deyince aklınıza ne geliyor? Hindistan'ın en büyük yapısı nedir? Ve neden yapılmıştır? Niçin yapılmıştır diye sorular sorarız. Ben de şimdi bu soruların cevaplarını açıklayacağım. Hindistan'ın en büyük yapısı Tac Mahal'dir. Tac Mahal yetmiş üç metre yüksekliğindedir. Yani otuz sekiz insan uzunluğundadır. Bu arada Tac Mahal cami değil, anıt mezardır. Tac Mahal'i Şah Cihan ölen karısı Ercüment Banu Begüm için yaptırmıştır. Ne büyük aşk ama. Tac Mahal yapımında parlak ince mavi damarları olan beyaz mermer kullanılmıştır. Tac Mahal'in üzerinde beş yüz kırk zümrüt, sekiz bin elmas, on altı bin inci, dokuz yüz seksen yakut vardır. Tac Mahal'in yapımı on sekiz yıl sürdü. Peki Şah Cihan'a ne oldu? Şah Cihan bin altı yüz altmış altı yılında yetmiş dört yaşındayken ağır bir hastalık sonucu vefat etmiştir. Tac Mahal dünyanın yedi harikasından biri olduğu için çok önemlidir. Bu nedenle Tac Mahal'i her yıl otuz üç milyon turist ziyaret etmektedir. Size bir hikaye anlatmak istiyorum. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında o zamanın Katar Büyükelçisi Tac Mahal'e gitmiştir. Yanlarındaki gözetleme kulelerinden dolayı onu cami zannetmiştir. O yüzden tekrar söylüyorum, cami değil anıt mezardır. Benim videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.